Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle traliçe yapacağız. Keki için 6 adet yumurta, 1 bardak toz şeker. Güzelce ikisini çırpıyoruz. Bir paket kabartma tozu, 1 bardak unu ilave ettikten sonra yine karıştırıyoruz. Ben burada hepsini ayrı ayrı ilave ederek karıştırıyorum ki güzel olsun diye. En son bir paket vanilya ekliyorum. Borcamı her yerini güzelce yağlıyorum. Şimdi şerbeti için 1 bardak süt, 3 yemek kaşığı toz şeker, güzelce çırpıyoruz. 1 paket krema koyuyoruz. Güzelce çırpıyoruz ve sonra buzdolabına koyuyoruz. Bunu kekin üzerine dökeceğiz. Şimdi krem şantisi için 1 bardak süt, 1 paket krem şanti. Ne kadar uzun süre karıştırırsanız o kadar iyi krem şantiyi. Daha sonra buzluğa koyuyoruz. Çatalla kontrol ediyorum kekin üstünü, anlayabilmek için olup olmadığını. Kekin üstünü deliyorum. Şerbeti kekin üstüne döküyorum. Güzelce her yerine yaydırıyorum. Şimdi karamel yapacağım. 1 bardak toz şeker, Güzelce karıştırıyorum. Şekerler erisin diye bekliyorum. 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 1 bardak krema ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Sürekli karıştırıyorum ki dibi tutmasın diye. Burada çok önemli dibinin tutmaması. Ben krem şantisini yaymıştım. Şimdi burada karamelini yayıyorum. Hepinize afiyet olsun.